Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Bugün masam boş, şöyle bakın bayağı bir boşaldı. Dün biliyorsunuz video çekmiştim. Bugün de böyle episkiyalarla masamı doldurmaya çalıştım. Bu güzellikler <laughs> yeni geldi. Şöyle arkadaşımdan aldım. Bunları arkadaşlar çelik olarak getirdi. İnşallah bunları köklendireceğim. Ee, çelik olarak hiç suda köklendirmeden inşallah ekeceğim bunları. Bunlar benim anaç episkiyamın türünden. Şöyle şundan arkadaşlar. Şöyle bakın bu türden. Bunu da burada konumlandırdım. Böyle ayarladım. Çiçeklerimi raf, <laughs> rafa koydum. Burada da bakın şöyle çok az çiçekler var. Onları da inşallah haftaya göndereceğim. Ee, şöyle bakın bunun yaprakları muhteşem. Çok güzel ve kırmızı çiçekleri var biliyorsunuz. Şöyle taze taze çok güzeller. Bunları inşallah köklendireceğim. Bayramdan sonra da satışım olacak. Şöyle bakın. Yaprak dokusu o kadar güzel ki çok güzel kadifemsi bir yaprağı var. Çiçekleri de zaten öyle çok güzel kırmızı kırmızı açıyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Bunları şöyle keseceğim arkadaşlar. İkiye böleceğim. Hani şuradan böl, şuradan kesip şu kestiğim yeri atmayacağım şu dalını. Bunu da inşallah köklendireceğim. E, suda en azından bebekler verecek. Şöyle uzun olan dalları keseceğim. İçe doğru kıvrılmış bazıları. Şöyle bakın arkadaşlar, bir şeyler yapacağım artık, ayarlayacağım. İnşallah daha fazla e, fideler çıkarmak için şunu da şuradan keseceğim. Şöyle şuradan, şu kestiğim yerden yeniden inşallah bebek verecek. Bu kestiklerimi de suya koyacağım. Böyle bakın çok güzeller. Yaprak formu harika. Bir de kırmızı kırmızı çiçekler açınca daha da güzel oluyor. Burada elimde şöyle şunlar var. Göstereyim. Hepsinden şöyle çoğunun birer tane kaldı. Bu aglonemadan son bir tane kaldı arkadaşlar. Şöyle bu da bir, iki tane var. Şöyle yüz ellilik var. iki yüzlük var. Bu da iki yüz T L bunun fiyatı. Şunlar birkinler yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dün bayağı bir çeşit vardı, paylaşmıştım. Kalmadı, bitti. Şöyle şunlar son kalanlar. iki yüz. Bu da iki yüz arkadaşlar. Bundan bir tane var kırk T L. Şöyle bu var yüz yetmiş T L. Bakın çok güzel toparlandı. Şöyle göstereyim.
Bu da e, Dieffenbachia reflektör. Şu biraz mutsuz. Buna bir e, bakmam lazım köküne. Bu uzun zamandır bu şekilde. Bir türlü hep aklımda ama fırsat bulamadım. Şöyle elimde olan türler arkadaşlar. Bayağı sepetlerim boşaldı. Şöyle bakın. Tabi balkonda da var. Hani bir kısmı da orada olduğu için. Yarın da misafirim gelecek. Bunları kargolarım var biraz. Onları paketleyeceğim. Bugün masa hazırlığı yapacağım. Bunları kaldıracağım bugün. Yarın da inşallah menekşelerim gelecek. Picasso yapraklı inci menekşe gelecek arkadaşlar. Şöyle bunlar da e, şunu fark ettim. Bakın şu da yanından dibinden bakın bebek vermiş. Bunun da bebeği var. Şöyle. İnşallah e, episkiya sezonu açılır arkadaşlar. Bol bol güzel çeşitlerden alırım. Çok istiyorum. Biliyorum sizler de çok seviyorsunuz. Episkiyayı <laughs> sevdirdim sizlere de. Çok güzel türler. Şöyle. Bunlar da kendime ayırdıklarım tabii ki. İşte her zaman olmuyor aynı türden. Şöyle göstereyim. E, tüylü begonyamı arkadaşlar onu balkona götürdüm. Toprak değişimi yaptım. İnşallah orada daha da güzel olacağını düşündüğüm için balkona aldım. Balkondaki çiçeklerim bayağı bir fark etti kapalı olunca balkon. Bayağı bir sera ortamı, hani sıcak olunca direkt güneş vuruyor sabah. E, güney cephesi olduğu için. Bayağı bir güzel oldu çiçeklerim. Onun farkına vardım. E, o yüzden şurada iyi bir ışık almadığı için yeterli, biraz cılız büyümeye başlamıştı begonyam. İnşallah daha da güzel olacak. Şöyle. Bunları da dediğim gibi bugün bunların ekimlerini yapacağım direkt çelikten arkadaşlar. Biliyorsunuz bunu da direkt çelikten ekmiştim. Bakın ne kadar güzel. Bu şekilde. Bolca su vereceğim. Tatildeyken zaten hemen çabuk kurumuyor. Toprağı bir hafta dayanıyor. O yüzden bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şöyle. Burada da e, Mübarek Hanım'ın şöyle çiçekleri var. Dün akşam ayarladım. Şöyle eklemeler yaptık. Bu türlü kalmadı arkadaşlar. Şundan şöyle bakın, bunu istemişti. Aglonemaları var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar saksı değişimi gelir gelmez yapmayın. Çünkü ben bunları kendim zaten ayırmıştım. Çiçekler strese girmesin. Tekrar bir saksı değişimi yaptığınız zaman strese girebiliyor çiçekler. Şöyle şunlardan aldı. Bu da sarmaşığı.
Bu şekil şundan da var arkadaşlar elimde. Kaçırmayın derim. Çok güzel bir koleksiyonluk türden bu. Bunları inşallah göndereceğim. Mübarek Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Ümit Hanım'ın siparişi. Şöyle bu türden. Şöyle şu koleksiyonluk sarmaşıktan istemişti. Şöyle göndereceğim inşallah. Geçen de almıştı çiçek, paylaşmıştım. Beykoz'a gidecek bu da arkadaşlar. Şöyle yaprakları çok güzel bunun. Böyle seksen T L bunun fiyatı arkadaşlar sarmaşığın. Elimde var, isteyen arkadaşlar olursa. Böyle Ümit Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Hülya ablacığımın siparişi. Bu koleksiyonluk türden ikisini de almak istedi. Şöyle ikisini de inşallah göndereceğim. Sanırım ikisini bir araya dikecek. Şöyle. Bunun da yaprakları şöyle renkleniyor. Çok güzel koleksiyonluk tür bu arkadaşlar. Şöyle yaprak deseni. Şunun yaprağı kırılmış. Şu da aynı şekilde olmadı. Keserim bunları. Yeni yeni yapraklar verecek inşallah. Bu şekilde Hülya ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Zehra ablacığımın siparişleri. Şöyle iki tane kohlera istedi. Kendisi kohlera çok seviyor. İnşallah göndereceğim. Bu şekilde. Zehra ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Ee, buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle masa bayağı bir boş <laughs> arkadaşlar. Bunlar da gittikten sonra şunları e, rafa kaldıracağım. İnşallah yarın misafirim var. Hazırlık yapacağım. Yarın menekşeler öğleden sonra gelir. Onları da paylaşırım. Genelde öğle geliyor. Ee, öğleden sonra üç gibi geliyor. Bu şekilde bunlar da. Şunlar da ayırdıklarım. Onlar da menekşe bekleyen çiçek dostlarım. Şöyle şunlar da. Raflar bayağı bir boşaldı. Şöyle göstereyim. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Bundan tekrar e, sipariş vereceğim. E, gelecek şu türden, bundan ve kırmızı damarlı. İnşallah bayramdan sonraya şimdi hazırlık yapacağım arkadaşlar. Masa dolusu e, bir hazırlığım olacak inşallah. Şöyle bakın.
Burada da episkiyalı, ay pardon, aglonemalarım var. Şurada ayırdıklarım var. Şöyle Monstera, aglonema. Şöyle birkin e, aranjman yapmıştım kendime. Şöyle dua çiçeği, melek kanadıyla birlikte bu şekilde üç çiçeği bir araya aldım. Yani sizler de o şekilde yapabilirsiniz. iki veya üç çiçeği bir araya alıp da büyük saksıları arkadaşlar bu şekilde konumlandırabilirsiniz. En azından yer açısından hani sıkıntı çeken arkadaşlar <laughs> varsa benim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. En azından güzel bir fikir benim için de oldu. Bunları da aynı şekilde iki tane e, marantayı bir saksı içine aldım. Böyle güzel oldu. Dolu dolu bir saksı olmuş oldu. Şöyle yeni başlarken hepsini ayrı ayrı ekiyoruz. Sonra da yer sıkıntımız oluyor. Ne yapacağız, yerimiz yok diyoruz ama işte bakın bu da çok güzel. Bu da kara kara oldu. Çok farklı çıktı yaprakları. Sanırım çok yeterli ışık almadığı için arkadaşlar siyah çıktı ama güzel duruyor. Çok hoş. Bu şekilde. Bundan yok arkadaşlar. Olursa inşallah almayı düşünüyorum ama maalesef yok. Soran arkadaşlar da var. Şöyle biliyorsunuz her zaman güzel türler getirmeye çalışıyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar ben şimdi su hazırladım. Şimdi aklıma geldi. En azından bunlar biraz hani pörsümesin diye şöyle suya batıracağım bunları. E, paketlerim var çünkü önce onları halletmem gerekiyor. Onları hallettikten sonra inşallah bunları da dışarıda çıkmam gerekiyor. Market alışveriş yapacağım inşallah. Akşam yemeğine, yarınki misafirlere hazırlık. Şöyle şunları şöyle bakın. En azından hani komple su içinde bile kalsa hiçbir sıkıntı olmuyor. Episkiyalar suyu, nemi çok seviyorlar. Sıcağı çok seviyorlar. O yüzden kışın satış yapamıyorum arkadaşlar. Hani yanıyor. Resmen yaprakları yanıyor. Şu şekilde bakın. Daha diri diri oluyor suyun içinde. Şey gibi düşünün, bir ıspanak gibi, e, maydanoz gibi falan. O şekilde hani suya girince daha çok diri oluyor ya çiçekler. Bunlar da öyle episkiyalar. Tamam anneciğim. Şöyle iyice batırayım.
Bakın arkadaşlar bu şekilde. Buna hiçbir şey olmaz. Günlerce kalsa hiçbir şey olmaz suyun içinde. Hatta e, geçen yıl episkiye almıştım. Çok kötü bir şekilde gelmişti. Böyle suya batırmıştım. O şekilde kurtarmıştım. Bunu da bu şekilde şimdilik kalsın suda. Bakın muhteşem. Çok güzel yaprakları bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Balkona geldim arkadaşlar. Şöyle bakın. Buradan da kısa bir video çekeyim. Balkon biraz <laughs> yerler toprak içinde. Şöyle bunun e, saksı değişimini yaptım. Buraya aldım. İnşallah burada güzel gelişir. Çünkü e, bunu alırken bunun dalları, şu dalları daha güzel, gövdesi kalındı. İncelmeye başladı. Şöyle bakın yapraklarında yanıklar olmaya başladı. Sanırım yeterli ışık almadığı için. Burada da inşallah güzel olacak. Şöyle altına bir kap koydum. Bu da nemli toprağı çok seviyor. En azından gittiğimde bolca su koyacağım altına. Çünkü balkon daha çok sıcak olduğu için daha çok e, su tüketimleri oluyor. Toprakları çabuk kuruyor. Şöyle bunu, böyle bidonlar keseceğim altlarına koymak için. Şöyle beş litrelik su şişeleri bunlar. Şöyle bu da suyu çok seviyor. Barış çiçeği. Böyle bu Hatice ablacığımın şöyle ayırmıştım. Burada kohleralarım var arkadaşlar. Şöyle isteyen arkadaşlar da oldu. Şöyle bakın. Bunların fiyatı elli T L, kırmızı açıyor. Şöyle göstereyim. Tekrardan çiçeklerimi. Şöyle ayırdıklarım var. Dediğim gibi şurada sarmaşık arkadaşlar. Şöyle sarmaşıklarım var. Bunlar koleksiyonluk tür. Şöyle oraya ayırmıştım. Burada var aglonemalarım. Yani balkon kapalı olması bunlar tabii ki içeride olacaktı. Şöyle göstereyim. Şu dua çiçekleri satıldı arkadaşlar. Kalmadı. Bunlar milliler ayırdıklarım. Şunlar da isteyen arkadaşlar var. Onlara hani göndereceğim. Şu kısma bakın arkadaşlar. Bu da yonca. Bu da susamış. Ona da su vermem lazım.
Bu da çok güzel oldu. Ee, bayağı bir güzel gelişimi oldu. Balkon kapalıyken gerçekten çiçeklerim kendine geldi diyebilirim. Ee, şöyle bakın, şu mesela yeni yapraklar vermeye başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle. Bu şekilde. Şöyle birikimlerimde üç saksı kaldı şu an elimde. Kök ayrımı yapacağım. Bunu da ayıracağım. Şöyle millilerimi tekrar göstereyim. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Şöyle minyatürüm. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İnşallah yarın yeni güzelliklerle, menekşelerle geleceğim inşallah, bir video çekeceğim. Ee, dediğim gibi öğleden sonra üç gibi falan geliyor kargo. Akşam yayınlanır. Paylaşırım. Gruptan da paylaşım yapıyorum.
Anne, ne yapıyorsun?
Video çekiyorum anneciğim.
Tamam.
Böyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.